Merhaba arkadaşlar, yine bir hafta sonu sizlerle beraberim. Umarım geçen hafta minimum zararla veyahut da yüksek karlarla kapatmışsınızdır. Ümidim odur. Bu hafta iki tane hisse karşıma çıkıyor. Dikkatimi çeken birisi Quagranit, birisi Makim. Quagranit'e 2 Nisan 2023'te bakmışız. 2 Nisan 2023'te baktığımız grafikte herhangi bir bozulma yok. Bakın burayı direnç bölgesi, buraları da şurayı, şurayı ve şurayı da destek bölgesi olarak çizmişiz. Şimdi baktığımızda hemen eski fiyatları siliyorum. Şu iki tane, şu bir, şu iki tane, şu birle şu ikinci trend çizgisini şimdi çizdim. Bakın hep bir destek direnç çalışması yapmış. Bakın buraya kadar düşmüş, daha sonra buraya kadar çıkmış. Direnci geçememiş, yine desteğe kadar çekilmiş. Grafikte herhangi bir bozulma yok. Yeni destek direnç noktalarını çizdiğimizde, yani şu kapanış yeri şurası, tam burası sınır. Buranın altına gelirse buralara kadar çekilir. Bakın burası önemli bir destek noktası, 78-60'lara kadar, hatta altında da 72'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Üstüne çıkarsa da ilk etapta 91'lere kadar bir çıkış olabilir diyor. Hatta ve hatta evet, yükselen de 91 ve üzerine bir noktası görünüyor. Şöyle bakalım ona da. Yani neredeyse işte 98 yüzlere kadar bir hedefi görünüyor şimdilik kısa vadede. 84 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 84 üzeri kapanışlarda bakın şunu şuradaki hareketi yapıp bu kanalda devam edebilir. 84 ve üzeri kapanışlarda şuradaki hareketi yapıp buradan bir kanal yapıp daha sonra üst kanala geçebilir. 84 altı kapanışlarda 84 altı kapanışlarda şurada bir sıkışma yapabilir. Buradan yukarı ya da aşağı inebilir. Yani 84 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 78-60 altındaki kapanışlara dikkat etmek lazım. 78-60, 79 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Evet, Quagr'ın için söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen tarihini de güncelleyelim. Evet, ikinci hissemiz Makim'le devam ediyoruz. Makim'e daha önce bakmamışız. Makim makineye. Makim makineye baktığımızda zaten yeni halka arzlardan bir tanesi bu da. Bakın şuradaki en tepe noktasından çizdiğimiz, şuradaki tepe noktalarını çizdiğimiz zaman burada da 39.75'lere kadar bir direnç noktası görünüyor. Bu tepe noktalardan çizdiğimiz direnç ve destek noktasında ikinci hedef 30.46 olarak görünüyor. Halka arzdan itibaren çizdiğimiz en düşük noktalardaki çizdiğimiz destek noktası, yani kuvvetli destek noktası 19.81 olarak karşımıza çıkıyor. Onun haricinde tam burada kapanışı en yüksek 24.40'dan yapmış. 24.40 önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada düşeni çizdiğimizde burası önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. 24.40 üzeri kapanışlarda 26.40 ve 30'lara kadar bir yükseleni görünüyor. Ancak 24.46 kapanışlarda şuradaki yükselen kanaldaki çizdiğimiz destek noktasında tam burada 23.18, bakın 23.10 en düşük nokta olarak şuradası görünüyor. Mum üstü kapanışta hatta 23, çok pardon, evet 23.20, hatta 23 24'ler olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu mum attığı yerin üstünde 23-24 üzeri kapanışlar yapması lazım. 23-24 altı kapanışlarda, aslında desteğin altı kapanışlarda 21.90'lara ve 19.90'lara kadar bir geri çekilme olabilir diyor Makim'in grafiğinde.
Şuradaki kuvvetli destek noktalarından çizdiğimiz, burada direnç haline gelen, şu anda da kuvvetli bir destek noktası olan yer 21.94'ler olarak karşımıza çıkıyor. Yani 23-24 altı kapanışlarda 22'lere kadar bir geri çekilme olabilir, 21.94'lere kadar. Biz her halükarda 23-24 üzeri kapanışlar beklememizde fayda varmış gibi görünüyor Makim'in grafiğinde. Evet, Makim'in grafiğinde de öyle pek söyleyecek bir şey yok. Şu anda zaten MACD de yukarı kesmiş gibi duruyor. Şöyle bakalım. Evet, yani ufak bir hacim yapmış. Umarım yukarı yönlü hareketi devam eder. Makim'in grafiğine bakacak olursak, yani şimdilik görüntü olumlu diyebiliriz. Ama tekrar söylüyorum, 24.40 üzeri, en yüksek 24.40'ı görmüş. 24.40 üzeri kapanışlar ferahlatır diyebiliriz grafiğe bakarak. Evet arkadaşlar, bu hafta da sizlerle beraber olduk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize esenlikler dilerim.